Sorumuzda şöyle çözeceğiz. Limit sorusu. F bileşke gx bölü x eksi 2'nin x 2'ye yaklaşırken limitini soruyor. O halde önce f gx'in kuralını bilmeliyiz. Hemen bileşke fonksiyonu bulalım kuralını. Gx'i yazalım. X bölü 2 eksi 1 bölü x. F'de x yerine x bölü 2 eksi 1 bölü x yazacağız. O halde 2 çarpı x bölü 2 eksi 1 bölü x eksi 1. Buradan x eksi 2 bölü x eksi 1. Payda eşitlediğimizde yani şurası 1'dir. Burayı x ile, yine burası 1'dir. Burayı x ile, şurası 1 ile x kare ne geliyor? X kare eksi x eksi 2 bölü x gelir. Limit ifadesini bunun yerine yazarsak x 2'ye yaklaşırken x kare eksi x eksi 2 bölü x bölü x eksi 2. Tabi burada x yerine 2 yazdığımızda 0 bölü 0 çıkar. Bu bir belirsizliktir. Bu belirsizliği ortadan kaldırmak için şurada ipucumuz şurasıdır. Yani 2'yi bu tarafa attığımızda x eksi 2 çarpanları yok olmalıdır. O halde çarpanlara ayırma yapacağız. Limit x 2'ye yaklaşırken şu ifadeyi çarpanlara ayırırken x eksi 2 çarpı x artı 1 yazıyoruz. Sonra x'i bölme işleminden dolayı aşağıya atıyorum. Bu şekilde x eksi 2 yani belirsizliğe yol açan çarpanlar yok olur, sadeleşir. Geriye kalan ifadede x yerine 2 yazarsak rengimizi değiştirelim. 2 yazıyoruz, 2 yazıyoruz. Cevap 3 bölü 2'dir. Yani E şıkkıdır.